Değerlendirmiş olacağız.
İstanbul Dünya Politika Forumu'na ev sahipliği yaptı. Üç gün süren oturumlarda ana tema yeni ve adil bir dünya düzeni oldu. Forumda Türkiye'yi yakından ilgilendiren konular da masaya yatırıldı.
İstanbul'da Dünya Politika Forumu'nun üçüncüsü düzenlendi. Foruma birçok politikacı, kanaat önderi, iş adamı ve gazeteci katıldı.
Bizim açımızdan çok verimli ve keyifli oldu. Konuklarımızla birlikte enerji meselelerini konuştuk, ekonomik meseleleri konuştuk, dünyadaki halk hareketlerini konuştuk, dünyanın geleceğini ve gideceği yönü konuştuk.
altmış ülkeden yaklaşık iki yüz konuşmacının katıldığı yeni ve adil bir dünya düzeni temalı forumda enerji, uluslararası ilişkiler, küresel güvenlik, teknoloji gibi birçok konu masaya yatırıldı.
Doğu ile Batı'nın kesişim noktasındayız. Dolayısıyla yani enerjinin bir taraftan bir tarafa geçmesi anlamında Türkiye'nin çok büyük önemi var. Aynı zamanda yenilenebilir enerji konusunda da çok büyük potansiyelimiz var ülke olarak.
World Political Forum gerçekten yani çok önemli opinion leader'ların, kanaat önderlerinin bir araya geldiği, politikacıların bir araya geldiği ve çok önemli tartışmaların yapıldığı bir forum oldu. Bundan hem Türkiye'deki iş adamlarının, politikacıların hem de dünyadaki insanların, politikacıların ve iş adamlarının çok istifade edeceğini düşünüyorum.
Türkiye ve İsrail ilişkilerinin ele alındığı oturumda dikkat çeken başlıklardan biriydi. yirmi dörde konuşan eski Amerikan Büyükelçisi Matthew Bryza, iki ülke arasındaki ilişkilerin normalleşme sürecinde ilerlediğini söyledi.
I should also add
İsrail ve Türkiye arasındaki ilişkilerin normalleşme sürecine girdiğini görüyoruz. En belirgin olay tabii ki Mavi Marmara saldırısıydı. Bu saldırıdan sonra iki taraf arasında gerilen ilişkiler başta A B D Başkanı Barack Obama tarafından düzeltilmeye çalışıldı.
And I can tell you for a fact that President Obama and Secretary Kerry believe that restoring the strength of relations between Israel and Turkey and the strategic partnership uh, is a key objective of the United States.
Hatırlarsanız İsrail'in Türkiye'den özür dilemesi de Obama'nın Başbakan Erdoğan'la telefon konuşmasından sonra olmuştu.
I should also add that uh, when President Erdogan,
Ancak tabii ilişkilerin tam anlamıyla düzelmiş olduğunu söyleyemem.
Prime Minister talked about the importance of normalizing relations, and I
Hala iki ülkenin de büyükelçisi yok ve Mavi Marmara saldırısından sonra zarar görenlere ne kadar tazminat ödeneceği de ilişkiler açısından önemli.
Secretary Kerry believe that uh, restoring the strength of relations.
Taksim'de sürdürülen yayalaştırma çalışmaları sırasında